Biz bugün Mehdi gelse Mehdi'ye biz savaş açarız. Savaş açacak durumdayız. Mehdi'yi bekleyen kardeşlerime diyorum. Mehdi gelince size saz helal, def helal, şurada oynaşın, burada gürleşin, şurada zina edin, burada faiz yiyin, şurada Müslümanları ezin. Böyle bir şey yok. Böyle bunların küllen küllü hepsine haram diyecek. Şimdi bunu böyle dediği zaman benim hocam, benim şeyhim, benim gavsım, benim kutubum derseniz nasıl Mehdi'nin askeri olup Mehdi'ye talebelik edeceksiniz? Allah rızası için hiç düşündünüz mü bunu? Ben 92-93'lerde şunu söylüyordum. Varıyordum bazı cemaatlerde içler acısı bir durum. Herkes Mehdi'yi bekleşmekte. Yahu diyordum. Bakın Yahudiler de Uzeyr'i beklemekte. Aleyhisselatü vesselam'ı. İseviler İsa Aleyhisselatü vesselam'ı bekliyor. Sizlerin bunlardan bir farkınız olması gerekmez mi? Mehdi müjdeleyen, Mehdi hidayete eren, Mehdi hidayete davet eden her biriniz bir müjdeci kılmadı mı Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah diyordum. Gelin Allah rızası için Kur'an'ın ışığında Resul-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala buyuruyor ya, o Resul'de sizin için güzel örnekler vardır. O güzel örneklerle hayatımıza tatbik ede ede yaşarsak elbette kurtulacağız, felaha ereceğiz, rahata ereceğiz, huzur bulacağız. Allah rızası için bizler dua edelim. Bütün mümin müminata la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyene kimseye garazımız, kimseye kinimiz, kimseye adavetimiz, kimseye husumetimiz olmasın. Zannedenler şimdi yarası olanlar, gocunanlar muhakkak hocam şunu kayırıyorsun, bundan yana çıkıyorsun diyebilirler. Yanlı değil. Bütün hocalar için söylüyorum. Bir hoca için değil, bütün hocalara sesleniyorum. Allah rızası için. Allah'tan korkanlar için söylüyorum. Allah'tan korkun ve Allah'ın emir bil maruf nehy anil münkerini yaymaya çalışın. Nafiletün fazla tarikı, tarikatı işte 10 bin Allah, 100 bin Allah o dervişin o kendi şahsını ilgilendirir. Kişilerin kendisini ilgilendirir. Bizi ilgilendirecek mekanizma ise yaşam sistemidir. İslam'ın hakikat yoludur. Haram ve helal yoludur. Haramları ve helalleri biz Allah'ın Resulünden öğrenmeyecek olur da çıkar Allah'ın Resulü'nün yani bir etin suyundan tat almazsanız, suyunun suyunu da tanımamışsanız bütün suları Terkos suyuna veyahut Kilyos suyuna veyahut efendim Sodom'daki Sodom Gölü'nün suyuna benzeteceksiniz. Acı ve kokuyor diyeceksiniz yani.
Halbuki öyle değil. Hiç alakası yoktur suyun. Ama o sular da bozulmuşsa değil. O kendisine ait bozulmalar vardır. Ama geleni, hadisleri efendim imani hususta değerlendireceğiz, ameli hususta değerlendireceğiz ve Allahu Teala'nın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra gelen bütün kitaplar önümüze efendim tam bir silsile yoluyla gelmiş. Çokça okuyacaksınız kardeşler. Şu kitabı değil, bütün kitapları okumaya gayret göstereceksiniz inşallah Teala. Öyle değil mi inşallah? Okuyacağız. Ve kimseye kin, adavet, husumet duymayacağız inşallah. Ve rızkımız yani bizim yalanlayanlardan olmayacağız. O zaman Allahu Teala buyuruyor ki فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتُ الْحُلْقُمْ, o can dayandığı zaman boğaza. Ne zaman? Hulgum yani boğaza dayandığı zaman. Ey de o zaman mı inanacaksınız? Hani söylüyorum ya, yarım dil, yarım gönül insan. Korkarım ölmeden uyanmayacak. Allah ölmeden önce uyananlardan eylesin. İnsanoğlu mealen estağfirullah mealen Rabbil Alemin buyuruyor ya, insanoğlu uykudadır. Ancak öldüğü zaman uyanır. Bunu tasavvufçular, mutasavvıflar şöyle alıyorlar. Men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu. Öyle miydi? Yok, öyle değildi. Neydi? Muti kable en temuti. Yani ölmeden önce ölünüz. Bak ne kadar güzel aslında. Ölmeden önce ölünüz. Aksi takdirde uyanmayacaksınız. Ne yapacakmışız? Allahu Teala bize akıl, fikir, feraset ihsan eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala bedrud duca Muhammed. Sallu ala şemsud duha Muhammed. Sallu ala mürşidina Muhammed. Sallu ala tabibil kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala nurul huda Muhammed. El evvelu Allah, el ahiru Allah, el zahiru Allah, el batinu Allah, hayrihi ve şerrihi minnallah. Men kâne fî kalbihi Allah fe mu'inuhu ve nasiruhu fî dâreyn Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdete min lisani yefkahu kavlih. Ufevvuza emri illallah vallahu basirul bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke ma abidnake hakka ibadike ya mabud. Subhaneke ma arafnake hakka marifetike ya maruf. Subhaneke ma zekernake hakka zikrike ya meskur. Subhaneke ma şekernake hakka şükrike ya meşkur. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehuddin ve lev kerihel kafirun. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî halakas semâvâti vel ardı fî sitteti eyyâmin sümme istevâ alel arş. Ya'lemu mâ yelucu fil ardı ve mâ yehrucu minhâ ve mâ yenzulu mines semâi ve mâ ye'rucu fîhâ. Ve huve ma'akum eynemâ kuntum vallahu bimâ ta'melûne basîr. Lehu mülkü's semâvâti vel ardı ve ilallâhu turca'ul umur. Yulicul leyli fi'n nehâre ve yulicun nehâre fil leyl ve huve alimun bizâtis sudur. Sadakallahu azim illa ahir ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî odur. Halakas semâvâti vel ard. Gökleri ve yeri yaratan fisitteti eyyamin 6 günde fisitteti eyyamin 6 günde sümmesteva alel arş. Sonra arza efendim kurulan, arzda duran, arşta istiva alel arş. Arşa istiva eden ne demek? Bir hükümdar gibi orası saraya kurulan ama sizin anladığınız arş sema, ilk kat sema mıdır? Gördüğünüz gökyüzü müdür? Yok. Bu 7 kat göğün üstünde bir arş. Bunu bizim akıllarımız, hafazalarımız almaz. Almaz da niye okuyoruz demeyeceksiniz. Efendim bakın gün geliyor, bir küçücük cam parçasıyla alemleri seyredebiliyorsunuz. Buradan kafanızı çalıştırırsanız anlayacaksınız ve yaşayacaksınız. Bugün göremediğinizi yarın gördüğünüzde şaşırıp kalacaksınız. Efendim, ya'lemu ma yelicu Gireni de bilir. Efendim fil ardı yere ve ma yehrucu çıkanı da minha ve ma yenzulu ineni ondan mine semai gökten ve ma ye'rucu fiha çıkanı da göğe çıkanı da ve huve ma'akum o sizinle beraberdir. Eyne ma kuntum nerede olursanız olsanız. Vallahu bima ta'melune basira o sizin yaptıklarınızı o Allah yaptıklarınızı görmektedir. Lehu mülkü's semavati vel ard. Yerin ve göklerin mülkü de O'nundur. Ve illallahu turceul umur. Muhakkak ve ilallahu Allah'a turceul döndürülecek umur bütün işleriniz. Efendim yulucul leyli geceyi sokar fin nehara gündüze ve yulicil ve sokar neye? Nehara gündüzü fil leyli geceyi ve gündüzü birbirine sokar da ve huve alimin bizatı sudur. Sinirlerin özünü de o Allah bilir. Yani biz ne anlamalıyız? Çok basit. Hocam ben anlıyorum zaten. 6 günde yaratmış. Bir rivayette de öyle değişik, Kur'an-ı Kerim'de değişik günler, değişik yerler, değişik zaman sistemleri var. Anlamak zor olmasa gerek. Ama dedik ya, siz Kur'an'dan rızkınız olduğu kadar, ne kadar rızkınız varsa o kadar anlarsınız. Ne kadar inanıyorsanız o kadar yaşarsınız yani. Şimdi çok kısa bir örnek. Buradaki ayetleri anlamak için hemen bir önüne bir sonrasına gitmek gerekiyor aslında. Ama nedir? Biz önce bir evveline gidelim. Oradan gidersek efendim diyor ki huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batinu ve huve bi kulli şeyin alim. Siz anlamışsınızdır belki ama bizim Rabbim rızkımızı genişletsin, arttırsın ama sizin anladığınız dünya metası değil, metasından değil, anlayış metası, hak ve hakikat fehmimizi açsın. O her şeyin evvelidir diyor. Sonra o her şeyin sonudur da. Ve zahiridir, görüneni ve görünmeyeni de odur. Batındır da. Ve o her şeyin alimi. Efendim, lehu mülkus semavati vel ard. Yuhyi ve yumit. Onun mülkü, göklerin mülkü de ve arzın mülkü de onundur. O öldüren ve diriltendir. Ve huve ala kullu şeyin kadir. O her şeyin üstünde kendi yapıcı olandır. Kadirdir yani. Her şeye kadir. O her şeyi bilir. O her şeye yapmak istediği zaman yapandır. Kadir. İyi de ben bundan da bir şey anlamadım. Siz anladınız mı bilmiyorum ama. Tekrar bir öndekine gitmem lazım. Konunun başına döneceğiz inşallah. Ne diyor orada da? Sebbehe lillahi mâ fis-semâvâti vel arz.
Ve huvel azizül hakim. Bakın şimdi. Allah'ı tesbih edin. Ma fis semavati, göklerdekiler ve yerdekiler de o ve huvel azizül hakimdir. O hikmet sahibi çok güçlüdür. O. İyi de siz anladınız mı şimdi? Allahu Teala'yı tesbih edin diyor. Siz anlamışsınızdır belki ama ben ayetin bittiği yerde öbür Vakıa suresine de dönerim şimdi. Biraz önce oradan okumuştum. Hazır okuyalım demiştim. Ama buraya baktığımızda son ayeti fesebbih bi ismi rabbikel azim. Allah'ı büyük ismiyle tesbih edin diyor. Sonra da tesbih edin Allah'ı diye başlıyor Kur'an. Anlamaksa sizin anlayacağınız ve bizim anlayacağımız, hayatımıza tatbik edeceğimiz o Allah ki kendisini bize bizatihi tarif ediyor. Bakın, Allah bize kendisini tanıtmaya çalışıyor demiyorum, tanıtıyor. Ama siz ondan yüzünüzü çevirirseniz, siz onun yarattığı 6 günü anlamaya çalışırsanız, 6 gün nedir hocam? Onun arzı ve arşı içine mi yarattı? Bak kardeşim, ben sana bir gün olayından bahsedeyim, çok kısa. Çok basit bir gün olayından. Sen 6'yı ne anlarsın bilmem ama günü herhalde bilirsin. Şimdi sadece bizim dünyamızdan size bir örnek vereceğim ki Allahu Teala'nın katındaki günleri biz bilmeyiz. Kutuplarda 6 ay gündüzdür. 6 aydır bakın. 6 gün vardır. 6 günde yaratmıştır. Sizin 6 gününüz şimdi çıktı mı 6 aya? 6 ay da gecedir. Yani bu da sadece çok basit bir anlayışla, efendim fizikçilere sorarsak yok diyecekler ekvator çizgisinin eğiliminden, dünyanın efendim elips yani yumurta gibi oluşundan mütevellit efendim ne yapacaksın? Ondan işte böyledir, kutuplara işte güneşi azalıyor, ayı işte şöyle alıyor. İyi de bak Allah Teala buyuruyor ki, diyor ki fisittete eyyamin. 6 günde yaratandır. Hocam bu bize ne kazandırır? Allah'ı tanımayı kazandırır kardeşim. Biz bugün Mehdi gelse Mehdi'ye bir savaş açarız. Savaş açacak durumdayız. Mehdi'yi bekleyen kardeşlerime diyorum. Mehdi gelince size saz helal, def helal, şurada oynaşın, burada gürleşin, şurada zina edin, burada faiz yiyin, şurada Müslümanları ezin. Böyle bir şey yok. Böyle bunların küllen küllü hepsine haram diyecek.
Şimdi bunu böyle dediği zaman benim hocam, benim şeyhim, benim gavsım, benim kutubum derseniz nasıl Mehdi'nin askeri olup Mehdi'ye talebelik edeceksiniz? Allah rızası için hiç düşündünüz mü bunu? Ben 92-93'lerde şunu söylüyordum. Varıyordum bazı cemaatlerde içler acısı bir durum. Herkes Mehdi'yi bekleşmekte. Yahu diyordum. Bakın Yahudiler de Uzeyr'i beklemekte. Aleyhisselatü vesselam'ı. İseviler İsa Aleyhisselatü vesselam'ı bekliyor. Sizlerin bunlardan bir farkınız olması gerekmez mi? Mehdi müjdeleyen, Mehdi hidayete eren, Mehdi hidayete davet eden her biriniz bir müjdeci kılmadı mı Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah diyordum. Gelin Allah rızası için Kur'an'ın ışığında Resul-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala buyuruyor ya, o Resul'de sizin için güzel örnekler vardır. O güzel örneklerle hayatımıza tatbik ede ede yaşarsak elbette kurtulacağız, felaha ereceğiz, rahata ereceğiz, huzur bulacağız. Allah rızası için bizler dua edelim. Bütün mümin müminata la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyene kimseye garazımız, kimseye kinimiz, kimseye adavetimiz, kimseye husumetimiz olmasın. Zannedenler şimdi yarası olanlar, gocunanlar muhakkak hocam şunu kayırıyorsun, bundan yana çıkıyorsun diyebilirler. Yanlı değil. Bütün hocalar için söylüyorum. Bir hoca için değil, bütün hocalara sesleniyorum. Allah rızası için. Allah'tan korkanlar için söylüyorum. Allah'tan korkun ve Allah'ın emir bil maruf nehy anil münkerini yaymaya çalışın. Nafiletün fazla tarikı, tarikatı işte 10.000 Allah, 100.000 Allah o dervişin o kendi şahsını ilgilendirir. Kişilerin kendisini ilgilendirir. Bizi ilgilendirecek mekanizma ise yaşam sistemidir. İslam'ın hakikat yoludur. Haram ve helal yoludur. Haramları ve helalleri biz Allah'ın Resulünden öğrenmeyecek olur da çıkar Allah'ın Resulü'nün yani bir etin suyundan tat almazsanız, suyunun suyunu da tanımamışsanız bütün suları Terkos suyuna veyahut Kilyos suyuna veyahut efendim Sodom'daki Sodom Gölü'nün suyuna benzeteceksiniz. Acı ve kokuyor diyeceksiniz yani. Halbuki öyle değil. Hiç alakası yoktur suyun. Ama o sular da bozulmuşsa değil. O kendisine ait bozulmalar vardır. Ama geleni Hadisleri efendim imani hususta değerlendireceğiz, ameli hususta değerlendireceğiz ve Allahu Teala'nın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra gelen bütün kitaplar önümüze efendim tam bir silsile yoluyla gelmiş. Çokça okuyacaksınız kardeşler. Şu kitabı değil, bütün kitapları okumaya gayret göstereceksiniz inşallah Teala. Öyle değil mi inşallah? Okuyacağız. Ve kimseye kin, adavet, husumet duymayacağız inşallah. Ve rızkımız yani bizim yalanlayanlardan olmayacağız. O zaman Allahu Teala buyuruyor ki فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتُ الْحُلْقُمْ, o can dayandığı zaman boğaza. Ne zaman? Hulgum yani boğaza dayandığı zaman. İyi de o zaman mı inanacaksınız? Hani söylüyorum ya, yarım dil, yarım gönül insan. Korkarım ölmeden uyanmayacağım. Allah ölmeden önce uyananlardan eylesin. İnsanoğlu mealen estağfirullah mealen Rabbil Alemin buyuruyor ya, insanoğlu uykudadır. Ancak öldüğü zaman uyanır. Bunu tasavvufçular, mutasavvıflar şöyle alıyorlar. Men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu. Öyle miydi? Yok, öyle değildi. Neydi? Muti kable en temuti. Yani ölmeden önce ölünüz. Bak ne kadar güzel aslında. Ölmeden önce ölünüz. Aksi takdirde uyanmayacaksınız. Ne yapacakmışız? Allahu Teala bize akıl, fikir, feraset ihsan eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala bedrud duca Muhammed. Sallu ala şemsud duha Muhammed. Sallu ala mürşidina Muhammed. Sallu ala tabibil kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala nurul huda Muhammed. El evvelu Allah, el ahiru Allah, el zahiru Allah, el batinu Allah, hayrihi ve şerrihi minnallah. Men kâne fî kalbihi Allah fe mu'inuhu ve nasiruhu fî dâreyn Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdete min lisani yefkahu kavlih. Ufevvuza emri illallah vallahu basirul bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Subhaneke ma abidnake hakka ibadike ya mabud. Subhaneke ma arafnake hakka marifetike ya maruf. Subhaneke ma zekernake hakka zikrike ya meskur. Subhaneke ma şekernake hakka şükrike ya meşkur. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'ddin ve lev kerihel kafirun. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Allahümme Rabbena zidna ilmen ve fehma. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî halakas semâvâti vel ardı fî sitteti eyyâmin sümme istevâ alel arş. Ya'lemu mâ yelucu fil ardı ve mâ yehrucu minhâ ve mâ yenzulu mines semâi ve mâ ya'rucu fîhâ. Ve huve ma'akum eynemâ kuntum vallahu bimâ ta'melûne basîr. Lehu mülkü's semâvâti vel ardı ve ilallâhu turca'ul umur. Yulicul leyli fi'n nehâre ve yulicun nehâre fil leyl ve huve alimun bizâtis sudur. Sadakallahu azim illa ahir ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî odur. Halakas semâvâti vel ard. Gökleri ve yeri yaratan fisitteti eyyamin 6 günde, fisitteti eyyamin 6 günde sümmesteva alel arş. Sonra arza efendim kurulan, arzda duran, arşta istiva alel arş. Arşa istiva eden ne demek? Bir hükümdar gibi orası saraya kurulan ama sizin anladığınız arş sema, ilk kat sema mıdır? Gördüğünüz gökyüzü müdür? Yok. Bu 7 kat göğün üstünde bir arş. Bunu bizim akıllarımız, hafazalarımız almaz. Almaz da niye okuyoruz demeyeceksiniz. Efendim bakın gün geliyor, bir küçücük cam parçasıyla alemleri seyredebiliyorsunuz. Buradan kafanızı çalıştırırsanız anlayacaksınız ve yaşayacaksınız. Bugün göremediğinizi yarın gördüğünüzde şaşırıp kalacaksınız. Efendim, ya'lemu ma yelicu Gireni de bilir. Efendim fil ardı yere ve ma yehrucu çıkanı da minha ve ma yenzulu ineni ondan mine semai gökten ve ma ye'rucu fiha çıkanı da göğe çıkanı da ve huve ma'akum o sizinle beraberdir. Eyne ma kuntum nerede olursanız olsanız. Vallahu bima ta'melune basira o sizin yaptıklarınızı o Allah yaptıklarınızı görmektedir. Lehu mülkü's semavat vel ard. Yerin ve göklerin mülkü de O'nundur. Ve illallahu turceul umur. Muhakkak ve ilallahu Allah'a turceul döndürülecek umur bütün işleriniz. Efendim yulucul leyli geceyi sokar fin nehara gündüze ve yulicil ve sokar neye? Nehara gündüzü fil leyli geceyi ve gündüzü birbirine sokar da ve huve alimin bizatı sudur. Sinirlerin özünü de o Allah bilir. Yani biz ne anlamalıyız? Çok basit. Hocam ben anlıyorum zaten. 6 günde yaratmış. Bir rivayette de öyle değişik, Kur'an-ı Kerim'de değişik günler, değişik yerler, değişik zaman sistemleri var. Anlamak zor olmasa gerek. Ama dedik ya, siz Kur'an'dan rızkınız olduğu kadar, ne kadar rızkınız varsa o kadar anlarsınız. Ne kadar inanıyorsanız o kadar yaşarsınız yani. Şimdi çok kısa bir örnek. Buradaki ayetleri anlamak için hemen bir önüne bir sonrasına gitmek gerekiyor aslında. Ama nedir? Biz önce bir evveline gidelim. Oradan gidersek efendim diyor ki huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batinu ve huve bi kulli şeyin alim. Siz anlamışsınızdır belki ama bizim Rabbim rızkımızı genişletsin, arttırsın ama sizin anladığınız dünya metası değil, metasından değil, anlayış metası, hak ve hakikat fehmimizi açsın. O her şeyin evvelidir diyor. Sonra o her şeyin sonudur da. Ve zahiridir, görüneni ve görünmeyeni de odur. Batındır da. Ve o her şeyin alimi. Efendim, lehu mülkus semavati vel ard. Yuhyi ve yumit. Onun mülkü, göklerin mülkü de ve arzın mülkü de onundur. O öldüren ve diriltendir. Ve huve ala kullu şeyin kadir. O her şeyin üstünde kendi yapıcı olandır. Kadirdir yani. Her şeye kadir. O her şeyi bilir. O her şeye yapmak istediği zaman yapandır. Kadir. İyi de ben bundan da bir şey anlamadım. Siz anladınız mı bilmiyorum ama. Tekrar bir öndekine gitmem lazım. Konunun başına döneceğiz inşallah. Ne diyor orada da? Sebbehe lillahi ma fis semavati vel arz.
Ve huvel azizül hakim. Bakın şimdi. Allah'ı tesbih edin. Ma fis semavati, göklerdekiler ve yerdekiler de o ve huvel azizül hakimdir. O hikmet sahibi çok güçlüdür. O. İyi de siz anladınız mı şimdi? Allahu Teala'yı tesbih edin diyor. Siz anlamışsınızdır belki ama ben ayetin bittiği yerde öbür Vakıa suresine de dönerim şimdi. Biraz önce oradan okumuştum. Hazır okuyalım demiştim. Ama buraya baktığımızda son ayeti fesebbih bi ismi rabbikel azim.